Hadi bul bakalım. Kare. Aferin. Yıldız. Doğru cevap. Kalp. Çok akıllısın. Üçgen. Doğru cevap. Daire. Çok akıllısın. Yıldız. Aferin. Kare. Çok akıllısın. Kalp. Aferin. Üçgen. Doğru cevap. Daire. Çok akıllısın. Kalp. Aferin. Yıldız. Doğru cevap. Kare. Doğru cevap. Üçgen. Doğru cevap. Kalp. Çok akıllısın. Yıldız. Çok akıllısın. Kare. Doğru cevap. Daire. Çok akıllısın. Üçgen. Doğru cevap. Kalp. Aferin. Kare. Çok akıllısın. Yıldız. Çok akıllısın. Daire.
Çok akıllısın. Kare. Doğru cevap. Yıldız. Aferin. Kalp. Doğru cevap. Üçgen. Doğru cevap. Daire. Çok akıllısın. Kalp. Aferin. Kare. Aferin. Üçgen. Doğru cevap. Yıldız. Aferin. Kalp. Doğru cevap. Kare. Aferin. Yıldız. Doğru cevap. Kalp. Çok akıllısın. Üçgen. Doğru cevap. Daire. Çok akıllısın. Yıldız. Aferin. Kare. Çok akıllısın. Kalp. Aferin. Üçgen. Doğru cevap. Daire. Çok akıllısın. Kalp. Aferin. Yıldız.
Doğru cevap. Kare. Doğru cevap. Üçgen. Doğru cevap. Kalp. Çok akıllısın. Yıldız. Çok akıllısın. Kare. Doğru cevap. Daire. Çok akıllısın. Üçgen. Doğru cevap. Kalp. Aferin. Kare. Çok akıllısın. Yıldız. Çok akıllısın. Daire. Çok akıllısın. Kare. Doğru cevap. Yıldız. Aferin. Kalp. Doğru cevap. Üçgen. Doğru cevap. Daire. Çok akıllısın. Kalp. Aferin. Kare. Aferin. Üçgen. Doğru cevap. Yıldız. Aferin. Kalp. Doğru cevap. Kare.
Aferin. Yıldız. Doğru cevap. Kalp. Çok akıllısın. Üçgen. Doğru cevap. Daire. Çok akıllısın. Yıldız. Aferin. Kare. Çok akıllısın. Kalp. Aferin. Üçgen. Doğru cevap. Daire. Çok akıllısın. Kalp. Aferin. Yıldız. Doğru cevap. Kare. Doğru cevap. Üçgen. Doğru cevap. Kalp. Çok akıllısın. Yıldız. Çok akıllısın. Kare. Doğru cevap. Daire. Çok akıllısın. Üçgen. Doğru cevap. Kalp. Aferin. Kare. Çok akıllısın. Yıldız. Çok akıllısın. Daire.
Çok akıllısın. Kare. Doğru cevap. Yıldız. Aferin. Kalp. Doğru cevap. Üçgen. Doğru cevap. Daire. Çok akıllısın. Kalp. Aferin. Kare. Aferin. Üçgen. Doğru cevap. Yıldız. Aferin. Kalp. Doğru cevap.